Evet. Ben Mehmet Demir. Şu anda e, Cumhuriyet Halk Partisi parti aracımızla Tunceli'nin ve Pertek'in, Hozat'ın birçok köyüne taziyelere gittik. Bu taziyelerde dönerken dönerken güzel bir Hüseyin kardeşimiz e, bize güzel bir arabada müzik ziyafeti çekiyor. Yanımızda il başkanımız Ali Mustafa Çelik kardeşimiz, e, il başkanımız Hıdır Mercan kardeşimiz, e, Alim Kırmızı Toprak Partili kardeşimiz ve ben e, Mehmet Demir.
Alim Kırmızı Toprak.
Şimdi sizlere e, e, partimizin e, halkla bütünleşmesi ve gelecekte iktidara yürüyüşümüzü perçinlemek, başarımızı yüzde yüze ulaştırmak için halkımızla diyalog halindeyiz. Halkımızın e, acısı bizim acımız, mutlu bizim acı, mutluluğumuz. Bu nedenle halkımızın mutlu olmasını istiyoruz. Dolayısıyla yaptığımız e, taziyelerde e, başsağlığı diledik, e, moral ve motivasyon verdik kardeşlerimize. Uzun e, sağlıklı ömürler diledik ve yola çıktık. Hüseyin kardeşimiz şimdi bize güzel bir türkü çalıyor. Tüm Tunceli'yi sevenler, memleketimizi, ülkemizi, insanlarımızı sevenler hepsini güzel bu türküyle baş başa bırakıyorum. Ve Pertek'ten Tunceli'ye doğru yol almış bulunmaktayız. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Dinleyiniz efendim. Evet, Tunceli'nin Tunceli'nin yol konaktan görünüşü. Munzur Üniversitesi görünüyor efendim. Ondan sonra Ali Baba Mahallesi görünüyor efendim. Evet. Evet, burası Yol Konak. Karşıda görünen yer Uzunçayır Barajımız. Evet. Burası Tunceli demek İsviçre demektir efendim. Turizm potansiyeli olan insan sevgisi, doğa sevgisi, memleket sevgisi, gelecek sevgisi, cumhuriyet sevgisi olan bir ilimiz. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum efendim. Herkese başarılar diliyorum. Çalışınız, çalışınız, çalışınız diyorum. Başarının temeli çalışmaktır. Çalışan övünür, çalışmayan dövünür efendim. Evet, müzikle baş başa dinliyorum. Hüseyin'cim sesi biraz daha aç. Bağrım yanmaya başladı Hüseyin'cim.
Dağlarımda meyve döktüm, taşlandım aman aman.
Ya.
Yan için gövdemden kırarlar beni, aman aman, kırarlar beni
Tunceli'yi biraz size tanıtayım efendim. Tunceli denizden yüksekliği dokuz yüz on metre. Aslında en dip kot yedi yüz on metrede, yedi yüz on metre rakımdan başlıyor. üç bin beş yüz metreye kadar karşıda gördüğümüz dağlar Munzur Dağları. Vay diyor Munzur Munzur sana gelmez hınzır diyor. Evet Munzur, evet. Evet. Evet, şu anda Yol ayrımına geliyoruz. Bir yol e, Kovancılar, Bingöl, Diyarbakır'a giden yolumuz. Biz de burada Tunceli yol ayrımından Tunceli'ye doğru dönüyoruz. Evet.
Döndü gitti hak yolunu övenler, aman aman. Pişman olup dizlerini döverler, aman.
Yolumuzun virajlı olmasına bakmayınız. Hedefimizi kesin belirlemişiz. Stratejimiz iktidara yürüyüş. Bu nedenle yolumuz eğri olabilir, karayolumuz eğri olabilir ama psikolojik, manevi her yönde hedefe gitmek için dimdik, taviz vermeden ilerliyoruz efendim. Munzur Dağları sizleri, herkesi sevgiyle selamlıyor efendim.
Ararlar beni aman.
Evet, Tunceli'ye on beş kilometre kaldı. Evet.
Neredesin Mahsuni diye ararlar beni aman, ararlar beni aman, ararlar beni beni.